İyi. Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle Furkan'la V S atıyoruz. Bakın Furkan gelsin. Arkadaşlar yine belki bir V S atarız. Botçuk. Bakın arkadaşlar, bakın nasıl kaçıyor. Koş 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 koş. O yumruğu atacağım. Yat aşağı. Furkan konuş la konuş. Furkan konuş.
Ne oldu lan? Korktun mu?
La sen korktun, ben niye korkayım? Skora bak.
Gel lan ortada buluşalım.
Gel la gel gel. Ben ortada, tam ortada seni bekliyorum. Tam A V M'nin yanında Kur'an ekmek çarpsın. Furkan.
Neredesin lan?
La ambardayım, tam ortadayım ben.
Yemin et.
Kur'an'ıma. Bana ne tutmasaydın. Gel. Gel gel. Helal Allah. Helal Allah.
Oğlum beni tutun. Nerede tutun?
Ne peli la, M yirmi dört tuttum. Bot ya. Ezik ezik. Arkadaşlar şu çocuğun ezikliğine bakın diyecektim de. Lan son. Arkadaşlar Groza'yı çekiyoruz. Yapacak bir şey yok.
Dört mü lan?
Barış ver telefonu. Ben lobi çekiyorum. Evet arkadaşlar videoyu başlattık. Neredesin la bot? Bakın ya.
Ben o kadar bot.
Yürü. Botçu. Evet arkadaşlar yine V S atıyoruz. Furkan ya, gel yine V S. Evet arkadaşlar ikinci V S'mize geçtik. yirmi seviyeye karşı elli altı seviye. Yırtıyoruz kanka bu işi ya. Yapıyoruz yapıyoruz. Akşam çekiyorum videoyu. Evet arkadaşlar görüyorsunuz ha, ayıp mı Furkan? Sen de Arkadaşlar hassasiyet istiyorsanız yorumlara gelin bakın. Bakın hassasiyete bak. Dur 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 dur. Olmadı. Bak bak şu hassasiyete bak bak bak. Bak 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 bak. Dur dur tam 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 dur dur. Dur bir dakika dur bir dakika. Furkan neredesin? Arkadaşlar bakın lobi lobi lobi. Lobi bot. Arkadaşlar Furkan'ı yırttık yırttık. Ya benimle V S atmak istiyorsanız yorumlara adınızı bırakın. Gel bot. Furkan telefonu Barış'a vermek istiyor. Bot ya yazık, oynamayı bilmiyor. Arkadaşlar Furkan telefonu Barış'a vermek istiyor. Bot yapalım. Bakın la bakın la. Arkadaşlar bakın bakın. Hassasiyeti istiyor musunuz? Bakın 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 bakın. Hop. Yat aşağı. Arkadaşlar bir kere Groza gideyim. Diğerinde pompalı çeker miyiz? Çeker miyiz arkadaşlar? İnşallah çekeriz. O pompalıyı çekeceğim. Lan adam vurdu vurdu, helal olsun. Arkadaşlar şimdi pompalı çekmek zamanı. Orada yatması çok avantajlı. Çok avantajlı olduğu için vuramıyorum işte. Aferin kankana. Aferin kankana. Bot. Gitmiş bir de yatmış. Gitmiş bir de yatmış.
هتشترك؟
Gitmiş bir de yatmış.
لا بس على
Gitmiş bir de yatmış. Niye gitti yattı ki bu?
هاتو بي اطلع لورا
Furkan sen lobi çek. Furkan sen lobi çek. Furkan sen lobi çek. Haydi arkadaşlar videonun sonuna geliyoruz. Gördüğünüz gibi bay bay. Kendinize iyi bakın. Cerenimo.